Bak bunun sonu yok, Air Max'ler yanıyor. Takıldığın hatunlar bile beni sarmıyor. Vaat verip duruyor, kar edip duruyorum. Ayağıma yakıştı bu Air Max'ler kalıyor. Bak bunun sonu yok, Air Max'ler yanıyor. Takıldığın hatunlar bile beni sarmıyor. Vaat verip duruyor, kar edip duruyorum. Ayağıma yakıştı bu Air Max'ler kalıyor. Bütün esintiniz hepsi boş, yok ritim boş, hepsi köşeye koş. Mobsi'ye poz ver kendini yor, İçinde patlasın ısla efor. Nasıl yapılır proje gel bir tat tat yazıp yaptım mesleği çat çat. Yüzün kızardı olduğun aptal, fiyatını söyle bana kaltak. Bunu dinleyince sövmeye devam et, çünkü JİN punchlarıyla ağır bir felaket. Ah, tanı beni yer yok piyasada adına ithafen. Değişir şimdi oyun düşer sizin vilayet. Yaklaş bana üfleyeyim yetenek yüzüne. Seninki su kuyruk acısı uza işine. Yakınlanır şarkılarım mahalleden evine. Oldun mosmor bence kapat çeneni teneke. Diyorlar şu salajin turbindir. İki kelime demez o kaşar pisliksin. Ve de bu kadar punchla dinmez krizin. WhatsApp'ta sövmekte yürümez öyle işin. Bak bunun sonu yok, Air Max'ler yanıyor. Takıldığın hatunlar bile beni sarmıyor. Vaat verip duruyorum, kar edip duruyor. Ayağıma yakıştı bu Air Max'ler kalıyor. Bak bunun sonu yok, Air Max'ler yanıyor. Takıldığın hatunlar bile beni sarmıyor. Vaat verip duruyorum, kar edip duruyor. Ayağıma yakıştı bu Air Max'ler kalıyor. Kurtulum artık o pislikten, non-stop pozlar durmadan izlen. Birkaç dost var hepsi de pişler, kaybım yok diyenler ringden. Hadi saldır yerse deniliyor baldır, battığın çoktan yıkılıyor. Taktım vaktim az keki bitmiş saygın, seni sikmeli sen bu benim ayıbım. Gördüm en iyisi iş bilemem de ama seni döndürürüz güzelim aramızda da a. Kral biziz burada, silah çete araba. Plan yapın bir daha siyar çeksen onunla da. dokuz milim yedi altmış beş büyük oyunlar. Yeni geldim fazla duracağım iyi soluklan. Durum değişebilir size otuz dört konumdan. Bana yetişebilir misin? Çok yolum var, çok yolum var, evet çok yolum var. Farları yakılı araç yine bizim konumdan. Valla deli çocuklar seni harbi yaralar. Olur abilerin köpeğim beni korurlar. Bak bunun sonu yok, Air Max'ler yanıyor. Takıldığın hatunlar bile beni sarmıyor. Vaat verip duruyorum, kar edip duruyorum. Ayağıma yakıştı bu Air Max'ler kalıyor. Bak bunun sonu yok, Air Max'ler yanıyor. Takıldığın hatunlar bile beni sarmıyor. Vaat verip duruyor, kar edip duruyor. Ayağıma yakıştı bu Air Max'ler kalıyor.